F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün 3 Şubat 2025 Pazartesi ve yine ABD gündemine göz atıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Amerika son günlerde ticaret savaşlarının yeni bir aşamasıyla gündemde. Donald Trump yönetimi, Kanada, Meksika ve Çin'e uygulanan yeni tarifelerle küresel ticaret alanında ciddi bir gerilim yarattı. Bu ülkelerden misilleme kararları gelirken, özellikle Kanada'nın para birimi son 20 yılın en düşük seviyesine geriledi. Avrupa Birliği ülkelerine yönelik olası tarifeler de dikkat çekiyor. Tüm bunlar hem finansal piyasaları hem de tüketici fiyatlarını etkilemeye başlamış durumda. Avrupa pazarlarında da bu gelişmelerin yankıları hissediliyor. Özellikle teknoloji ve otomotiv sektörlerinde ciddi bir dalgalanma var. Trump'ın bir diğer tartışmalı açıklaması ise Güney Afrika ile ilgili oldu. Başkan Trump, Güney Afrika hükümetini toprak reformu konusunda sert bir şekilde eleştirdi ve ülkeye yapılacak ABD yardımlarını durduracağını açıkladı. Bu karar hem Güney Afrika hükümeti hem de uluslararası toplum nezdinde tartışmalara yol açmış durumda. Bir diğer önemli gelişme ise Elon Musk'ın ABD Uluslararası Kalkınma Ajansı yani USAID ile yaşadığı gerilim. Musk'ın liderliğindeki bir ekip, ajansın belirli bölümlerine erişim sağlamak istemiş, ancak bu talepleri reddedilince iki üst düzey yetkili görevden uzaklaştırılmış. Bunun üzerine Musk, Başkan Trump ile birlikte ajansı kapatma sürecinde olduklarını açıkça ifade etti. Bu durum federal bürokraside büyük bir sarsıntı yaratmış durumda. Şimdi biraz müzik dünyasına geçelim. Dünkü Grammy ödüllerinden bir zafer haberiyle karşınızdayım. Beyoncé, Cowboy Carter albümüyle yılın albümü ödülünü kazandı. Bu ödül Beyoncé'nin kariyerindeki önemli eksiklerden birini kapattı ve ödül töreni sırasında izleyenlerden büyük bir alkış aldı. Beyoncé, bu başarıyla 90'lı yıllardan bu yana bu ödülü kazanan ilk siyahi kadın sanatçı oldu. Son olarak Panama'ya geçiyoruz. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Panama Kanalı üzerindeki Çin etkisini azaltma yönünde ciddi adımlar atılması gerektiğini vurguladı. Çin'in kanaldaki etkisini artırma çabaları ABD tarafından yakından izleniyor ve bu alandaki gelişmeler önümüzdeki günlerde daha da dikkat çekecek gibi görünüyor. Washington stüdyolarından size Amerika gündemini aktardım. Ben Bilgin, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Radyoların en fasonundaydınız.
F.A.S.O.N. Radyo.